Biz başkalarını değiştiremeyiz. O hikayedeki kendi rolümüzü değiştirebiliriz. Kendi rolümüzün en iyi versiyonu olabiliriz. Yani mesela eskiden o annenizle babanızla ilişkiye başladığınızda siz belki de iPhone 6'ydınız. Değil mi? iPhone 6'nın yeterliliklerine sahip bir bireydiniz. Sizin de baş etme becerileriniz o kadardı. Bugün geldiniz, kendinizi yetiştirdiniz, oldunuz 40 yaşında, 50 yaşında, iPhone 14 oldunuz. Bir sürü beceri kazandınız. Ama siz hala iPhone 6 gibi onlarla baş etmeye çalışıyorsunuz. Hani böyle yaşlı teyzeler var ya, diyor ya iPhone 14 almış, diyor ki ay kızım ben sadece arama tuşunu kullanıyorum. Ya niye aldın iPhone 14'ü? Değil mi? Şimdi bizim de yaşa girdikçe edindiğimiz birçok başka becerilerimiz var. Ama anne babamızla, bazen kardeşimizle unutuyoruz. Çünkü çok geçmişimiz olan bir ilişki olduğu için hala onlarla iPhone 6 özellikleriyle iletişim kurmaya çalışıyoruz. Ya bir bak kendine, sen artık iPhone 14 oldun. Senin başka başka özelliklerin var, onları kullansana. Onları kullanmaya başladığımızda o ilişki de değişir. Hem onları kabul edeceğiz. Belki o hala baban ya da annen ya da kardeşin iPhone 6 olarak kaldı. Ama sen belki de iPhone 14 oldun. Belki de sen bir sürü donanım kazandın.
Evet.
Onları fark ederek onlarla iletişime geçmemiz lazım.